Evet, hazırız.
Başkanım.
Hello kardeş.
Zgocu Braytu Can abi.
Zgoç.
Zgoç kardeşim.
Araba reisim.
Yo, zgocbrayt, hello, it's me, Quads.
Zgoc'um selamlar.
zgocbrayt kardeşim.
Abim selamlar.
Ben başlıyorum, tamam mı? Dalga geçmek yok, gülmek yok.
zgocbrayt temizlikte rahat.
Canım Zgoc'uma bu videoda katkıda bulunmak istedim.
Zgoc'um abim, canım.
Sen harika bir adamsın.
Zgoç.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
Abi doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, güzel, mutlu yaşlara. Yeni yaşın umarım sana en sevdiklerini getirir. En güzel şeklinde. Her şey çok güzel olur. Yani bol kazanç, bol gol. Bir de şöyle bol flip reset atarsın. Nasıl? Ha? <laughs> Kendine çok dikkat et abi, seviliyorsun.
Hello kardeş. Doğum günün kutlu olsun. Happy birthday my friend. Seni seviyorum. I love you.
Zgoç, doğum günün kutlu olsun. Seni seviyoruz, iyi ki varsın. Cansın.
zgocbrayt kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Takip etmeyi unutmayın kardeşimizi.
Abim selamlar. Birilerinin doğum günüymüş. Bizi görmüyor ama ha. Doğum günü kutlu olsun.
Nice mutlu senelere.
Aynen öyle. Doğum günü videosu at. LOL girecekmiş sen de dediler. <laughs> Bu yüzden çekiyorum. Başka bir sebebi yok. Doğum günü kutlu olsun.
Zgoc'um selamlar. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Büyük adamsın. <laughs> Hem FIFA'da hem Rocket League'de hem diğer bütün oyunlarda gerçekten böyle bir talent gelmedi dünyaya. Daha da gelmez. İyi ki doğdun, nice senelere kardeşim. Görüşmek üzere.
Zgoc'um abim, canım. Doğum günü kutlu olsun. Sağ olsunlar arkadaşlar bana da ulaştılar. Abi dediler böyle video çekiyoruz. Sen de bir tane video hazırla gönder. Eminim çok güzel olacaktır. Şimdiden onlara da tekrardan teşekkür ediyorum. Sana da kocaman güzel bir yeni yıl diliyorum. Umarım her şey gönlünce olur. İyi ki tanışmışız, iyi ki varsın. Görüşürüz abi.
Yo, zgocbrayt, hello, it's me, Quads. I want to wish you a happy birthday. In Germany we say Alles Gute zum Geburtstag, herzlichen Glückwunsch. And in Turkish, İyi ki doğdun, nice mutlu yıllara seni seviyorum arkadaş. Have a good day, man. Take care.
Zgoc kardeşim, doğum günü kutlu olsun. Sevdiklerinle nice mutlu yılların olsun. Kusura bakma tuvaletten bağlanıyorum ama biraz motoru bozmuşuk. Ondan yani. Ve samimiyet aramızda böyle şeylerin laf olmayacağını düşünüyorum. Öpüyorum seni canım kardeşim. Bay bay. İyi ki doğdun.
Can, doğum günün kutlu olsun dostum. Yani seninle ilgili bir şey geldiği zaman aklıma tabii ki Rocket League dışında ilk şey geliyor. Böyle sabah uyandığımda Twitter'a bakarken 20-0 gameplay arkadaşlar, paketler yarın YouTube'da olacak tarzı hep böyle 20-0'lar aklıma geliyor. Ve onun dışında bizim kısa bir Valorant maceramız olmuştu. Orada bayağı bir domine etmiştik. Bir de aklıma o geliyor. O iki olay çok benim için efsane. Zgocbrayt, temizlikte rahat, doğum günü kutlu olsun dostum, nice senelere. Bye bye.
Zgoc, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Seviliyorsun.
Bugün günlerden 30 Nisan 2023. Askerliğe adım adım yaklaştığım anda canım Zgoc'uma bu videoda katkıda bulunmak istedim. Kameraya bakmam mı gerekiyor? Şu an çok mala bağladım. Burada güzel kardeşlerim var. Onlarla birlikte senin doğum gününü kutluyor. Nice mutlu yıllara diliyoruz. Ağzımda bir şey yok. Ekran kirliymiş. Kendine çok iyi bak. Sen harika bir adamsın. Kalp yap lan.
Araba reisim, doğum günün kutlu olsun. Bol R9 çıkardığın senelere 18. kez deniyorum bu videoyu çekmeyi. Umarım olmuştur derken.
Zgocbrayt Can abi, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere. Umarım sevdiklerine güzel bir yıl geçirirsin. Yani biz de moderatör ekibinde. Bir de şu maaşlara zamı bir konuşalım ya. Ha, ne dedin? Seviliyorsun abi, doğum günün kutlu olsun.
Başkanım, güzel insan. Doğum günün kutlu mutlu olsun sevgilerle.
Ne var? Bugün 18 Mayıs saat 21.00, yaklaşık 3 saat sonra 19 Mayıs oluyor. Yani Gençlik ve Spor Bayramı, ayrıyetten Zgocbrayt'ın doğum günü. Evet zgocbrayt, bu video sana. Bu videoyu izlerken evet Ruletto benimle bayağı dalga geçecek. Sesim yok çünkü hastayım. Öncelikle doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu beraber sağlıklı senelere. Öncelikle güzel bir <laughs> insansın. Onun dışında sevdiğim yanlarından biri bana kendime verdiğim değerin ne kadar önemli olduğunu beni her gördüğünde hatırlatman. Bunun için de ekstradan teşekkür ederim. Seni seviyoruz, seviyorum, topluca seviyoruz. Bütün şey işte herkes. Umarım bir sonraki yaşların falan hepsi mutlu ve sağlıklı geçer sevdiklerinle beraber. Kocaman bir kalp.
Evet, hazırız. Başlıyoruz. Zgocbrayt abim, Can abim, doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle nice mutlu yıllara. Saat 11. Bundan bir saat sonra bu videoyu inşallah izleyeceksin. Ve bütün tepkilerini bu videodaki ve videoda olamayan herkes inan çok merak ediyor. O yüzden bunu sana canlı yayında izletmek istedik. Ve şu anda en sonuncu video sanırım benim videom olması lazım. İyi ki seni bundan yıllar önce görmüşüm, canlı yayın izlemişim. İyi ki tanımışım seni. Seni tanıdıktan sonra zor zamanlar oldu. Ailemle ilgili biliyorsun. Ama ondan sonra da iyi ki seni izlemeye devam etmişim. İyi ki sen beni sevdin ki birlikte bir şeyler yapabildik. Bu videoyu izlerken eğer yüzünde ufak bir samimiyet bile bir yaşattıysak bize ne mutlu. Tekrardan doğum günü kutlu olsun abim. Her zaman arkandayım ve arkanda olmaya devam edeceğim. Görüşürüz.
Zgoc'un doğum günü geldi. Video çeksene. Çekeyim.
Abi iyi ki doğdun. Nice mutlu, sağlıklı yaşlara. Seviliyorsun. Unutma bunu.
Can abi doğum günün kutlu olsun. Nice senelere. İyi ki doğdun.